Tam kıvamında harika bir bazlama yapıyoruz.
Öncelikle 1 su bardağı sıcak suya 1 su bardağı soğuk su ekledim. 2 şeker ekleyip karıştırdım ve mayamı verdim. Bu biraz mayalansın diye kenara aldım. Bu sırada unumu eledim. Yaklaşık 6 su bardağı eledim. Tuzumu ilave ediyorum. Ortasını şöyle bir havuz yapıp mayamı döktüm. Ve arkasından tekrar su ve un ilave ettim. Toplamda bir 7 su bardağı kadar un aldı. 3,5-3 su bardağı kadar da su aldı. Yoğurdum. Yoğurduktan sonra daha rahat <laughs> yoğurmak için tezgahıma aldım. Orada 3-4 dakika yoğurdum. Gördüğünüz gibi dıştan içe doğru yoğuruyorum. Altını biraz unladım. Her ne kadar silpat üzerinde yoğursam da daha iyi netice alması için unlayarak yoğuruyorum. Beklemeye aldım. Bir 45 dakika mayalandırdım. Sonra tekrar tezgahıma aldım. Bir 3-4 dakikada burada yoğurdum arkadaşlar. Ve sonra bölmeye başladım. Bu arada benim bazlamalarım ince oldu. Çünkü ben bunu pastanede hazırlamıştım ve pastanedeki ocağım profesyonel ocak olduğu için en kısığı bile çok harlı. Dolayısıyla içinin pişmeme riski vardı. Ben de bunu göze almadım ve ince bazlamalar yaptım. Toplamda 10 tane beze çıkardım. Ama siz evde yapacaksanız en kısık ocakta 5 tane çıkartsanız daha böyle pofidik, daha kalın bazlamalarınız olabilir. Ama tabii ki siz bilirsiniz. Yani kontrollü yemek istiyorsanız da ince bazlama yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi 10 tane beze çıktı. Şimdi bunu iki türlü açtım. Bir böyle yayarak açtım. Onu da özellikle size göstermek istedim. Hem bu şekliyle hem de gördüğünüz gibi elimde açtım. Aşağıya doğru hamuru tutup üstten çektim. Bu da gayet iyi netice veriyor. Bütün hepsini bu şekilde yaptıktan sonra sırasıyla mutfağıma geçtim ve mutfağımdaki tezgahıma serdim. Hepsi burada bekliyor. Altına un sermeyi unutmayın lütfen, yapışabilir. Sonrasında yavaş yavaş pişirmeye başladım. Gördüğünüz gibi hemen zaten 2-3 dakikada pişiyor. Benimkiler ince ince, görüyor musunuz altındaki ocağı? Gerçekten en kısığı bu ama buna rağmen ara ara harlı harlı yansıması oluyor ekrana. Bekletmeden her iki tarafı 3-4 kere çevirerek pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pofidik oluyor. Çok da lezzetli oldu. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Özellikle kahvaltılarda çok iyi bir alternatif. Hepsini pişirip döküm tencereme koydum. Gördüğünüz gibi ve çok güzeldi.
Bazlamalarımız pişti. Yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun.